Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ben bilmiyorum, böyle çok kendimi garip hissediyorum. Tam ortalarda bir yerlerdeyim. Böyle geçen sene falan bu kadar çok takmıyordum ama şu an böyle bilmiyorum, garip hissediyorum. Hani ne olacak, nasıl olacak falan filan derken işte. Ve sınavımın nasıl geçtiğine gelecek olursak genel olarak e, güzel bir sınav geçirdim. Yani e, beklediğimin bir tık altı olabilir gibi düşünüyorum ama genel olarak güzel bir sınavdı. E, T Y T ve A Y T olarak düşünecek olursak T Y T'de ben e, Türkçe'de bilmiyorum, çok fazla zorlanmadım. E, son hafta çözdüğüm ALES'lerin bana faydası olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında mesela sosyalim normalime göre e, düşük gelecek. Yani onu biliyorum. Zaten birkaç tane soruya baktığımda yanlıştı onlar. Yani e, sosyal beni düş- düşürecek. Matematik ve fen normaldi bence. E, fiziği bir tık zordu. Yani bence öyleydi. Bilmiyorum. E, A Y T'ye gelecek olursak bence bu sene A Y T'de matematik yani geçen seneye göre tabii ki de çok farklı ve kolaydı. E, ama genelde o kadar da kolay. Hani aa bunda neymiş böyle denecek bir sınav değildi. Gayet orta seviye bir sınavdı. Artık biz neye kolay neye zor diyeceğimizi şaşırdığımız için bence insanlar böyle diyor. Gayet orta bir sınavdı. E, ben fende zorlandım. Fende bir tık karıştırdım. Bence böyle bir panik oldu. Biyolojide karıştırdığımı birazcık düşünüyorum. Biyolojim normale göre bilmiyorum. İnşallah kötü gelmez ama e, fizikte de birkaç sorudan emin değilim. Kimyam güzel geçti. Sadece bir tane sorum boş galiba. Onun dışında hepsini <laughs> işaretledim, bütün soruları çok biliyormuşçasına. Ama bence sınav tamamen fene bağlı olacak bu sene. Çünkü normal bir seviyede yapmışızdır diye düşünüyorum hepimiz. E, bize fark attıracak olan büyük ihtimalle A Y T fen olacak. Umarım e, güzel de olur. Böyle genel olarak e, bu saatten sonra ne yaparım, nasıl zaman geçiririm bilmiyorum. Şimdi kitaplarımı falan ayıklamaya başlayacağım. Çünkü artık e, yine çok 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 büyük konuşmayayım. Ama artık bir daha benim için Y K S diye bir şey yok hayatımda. Bunun için e, çok rahatım gerçekten. Gerçekten zor bir süreçten geçtiğimi kendimce düşünüyorum. Özellikle son iki hafta çok kötüydüm. Hani yemek yiyemiyorum, konuşamıyorum. Çok kötüydüm gerçekten, uyuyamıyordum falan. Zaten yüzümden de bellidir. Bayağı böyle dağıldım. Artık bu saatten sonra kendimizi toparlamanın zamanı gelir. Geldi yani.
Ee, dediğim gibi artık benim için Y K S bitti. Artık ne gelirse gerçekten hakkımızda hayırlısı olsun. Bundan daha fazla söylenecek bir şey yok. Ee, ve bu arada kitaplarım çok fazla var. Ve hani çözdüğüm kadar çözmediğim ya da böyle son dakika aldığım bir sürü kitap var. Onları e, büyük ihtimalle satacağım diye düşünüyorum. E, dolap hesabıma, yani dolap hesabım varmış benim. Trendyol'dan bir şeyler alıyordum. Size de e, yardımcı olmak istiyorum. Çünkü bu e, daha koymadım. Ama koyacağım. Siz e, dolap hesabımı takip edin. Oraya bayağı kitap gelecek. Çünkü çok fazla kitabım var gerçekten. E, genel olarak böyle size daha çok sıkmanın bir alemi yok. Umarım bundan sonra çok daha saçma sapan videolar çekeriz birlikte. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa da aşağıya yazabilirsiniz. Bu kadar. Bu videoyu şimdi koymayı düşünüyorum. Neyse ya işte böyle. Bay bay.